Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videoda balık avcılığı ile ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi adım adım gidelim, her konuda olduğu gibi. Bir tane iğnemiz var. Bu iğnenin ucuna bir tane misine bağladık ve avlamak istediğimiz balığı da bu iğneye çekmemiz lazım. Bu iğneye çekmek için de iki yöntem kullanıyoruz. Birincisi ya sahte yemler kullanıyoruz ya da hedef balığımızın beslenme zinciri içinde tükettiği gerçek yemlerden bu iğnenin ucuna takıyoruz. Şimdi bütün balıklar için geçerli, bizim bu iğneye o balığı çekebilmemizi sağlayan bazı olgular var. Bütün takımlarımız, bütün balık avcılığı bu olgular üzerine kuruluyor. Hedeflediğimiz, tutmayı amaçladığımız balığın bu iğneye saldırmasını sağlayacak içgüdüyü tetiklememiz lazım. Bu balığın saldırma içgüdüsünü tetikleyecek olan maddeleri de ben şuraya not aldım. İsterseniz not alan arkadaşlar bunları mutlaka not alsınlar. Bütün bu balıkçılıkla ilgili konuşacağımız, konuşulan her şeyin temeli şunlar. Mesela adım adım gidelim. Bunların hepsini örnekler üzerinde onlarca çeşit, belki 40-50 çeşit sahte yem göstereceğim. Farklı farklı avlanma stillerine uygun ve her bir yemi buradaki maddeler bazında değerlendireceğiz. Buradaki maddeler balık avcılığının temelini oluşturuyor. 1. Öyle bir renk seçmem lazım ki bu iğnenin üzerine taktığım yem için o renk balığın bu yeme saldırma içgüdüsünü tetiklesin. Şimdilik sahte yem, gerçek yem ayrımını yapmıyorum. Onları biraz sonra yapacağız. Ama üzerine taktığım sahte veya gerçek yem, iğnenin üzerine taktığım rengi balığın bu yeme saldırma içgüdüsünü tetiklemeli. Veya bunun şekli öyle bir şekilde yem takmam lazım ki yine balığın saldırma içgüdüsünü tetiklesin. Bunun için de onun avlandığı, onun yemlendiği alandaki doğal yemlere, onun alışık olduğu yemlere benzer bir şekilde yem takmam lazım bu iğne. Hareket. Özellikle sahte yemlerde plastik olsun, cam olsun, tüy olsun, silikon olsun, bu tür malzemelerden üretilmiş yemlere benim bir şekilde Hareket kazandırmam lazım. Yani şunu düşünün. Şöyle bir yem. Tamam, rengi var. Şekli de biraz benziyor hedeflediğim balığın avına. Ama ben buna uygun bir hareket vermem lazım. Suyun içinde bunun belli bir hareketinin olması gerekiyor ki balığın saldırma içgüdüsünü tetiklesin. Şapırtı. Mesela şu tür yemler var. Ağız kısmı gördüğünüz gibi düz. Hatta içe doğru biraz oyuk. Bunu ben suyun içinde şu şekilde hareket ettirdiğimde, şu sarısını göstereyim, daha iyi gözükecek herhalde. Bu da aynısı. Ben bunu suyun içinde hareket ettirdiğimde şu yönde, bunun ön kısmında, şu ağız kısmında baloncuklar oluşacak, köpükler. Biz buna şapırtı diyelim. Ve bu şu şekilde suyu yararak, şapırtılar çıkararak hareket edecek. İşte burada yarattığı baloncuklar ve suda oluşturduğu titreşimler avlamak istediğimiz balığın bu yeme saldırma içgüdüsünü tetikleyen olgulardan bir tanesi. Bu şey çeşit yem olabilir. Parıltı. Bir diğer maddemiz parıltı. Mesela kaşıklar. Bu parıltıya çok güzel örnektir. Şöyle hareket ettirdiğimde parıltıyı ışıkta parladığını göreceksiniz. Bu kaşık benzeri yemler veya şu tür yemler. Şunu da şöyle hareket ettirdiğimde üzerindeki parıltıları göreceksiniz. Veya şu tüylerin içine koyduğumuz simler. Şöyle hareket ettirdiğimde bunun içindeki parıltıyı da bilmem görebiliyor musunuz? Son iki olgumuz ise koku ve tat. Koku ve tat sahte yemlerde pek geçerli olgular değil. Koku ve tat alma duyusunu tetikleyerek balığın yemimize saldırmasını, dolayısıyla iğnemize yakalanmasını sahte yemlerde sağlamak çok mümkün değil. Ama sahte yemlerde şu şekilde sahte yemler var. Bunun açılmışını da göstereyim size. Şu yemler cırtlı bantı olan, hava almaz poşetin içinde özel ambalajında şu şekilde kilidi olan yemler var. Şu yemler oldukça verimli yemlerdir bunlar. Silikon yemler. Bunun hava almaz bir poşetin içinde tutulmasının nedeni içinde belli bir esans yağ var. O yağ hem buna, bu silikon yemlere bir koku, bir tat salgılamasına neden oluyor. Hem de bu silikonların sertleşerek yumuşaklığını kaybetmesini engellemiş oluyor. Dolayısıyla bu tür üzerinde esanslı yağı olan silikonlar son derece avcı silikonlardır. Son derece verimli silikonlardır. Ama bunlarda dikkat edeceğiniz nokta, bunların poşetini mutlaka kapalı, kilitli tutacaksınız.
Hava almaması lazım. Uzun süre hava alır şekilde tuttuğunuzda üzerindeki o esans etkisini kolaylıkla yitirecektir. Dolayısıyla poşetinden çıkıp kullanmaya başladığınızda belki hemen sertleşmeyecektir ama üzerindeki o esansı, koku yayma özelliği kaldığı için avcılığı büyük ölçüde azalacaktır. Buna da bir çözüm üretmiş bu balık malzemesi üreten firmalar. Küçük spreyler halinde bu yağdan, esanstan satılıyor. Farklı aromalarda satılanları var, farklı koku çeşitleri var. Onlardan deneyerek bulunduğunuz ortamda en verimli hangisi ise onu tespit ederek o esanslardan da alıp avlanmadan önce bu üzerindeki esansı, yağı gitmiş silikona bir iki sprey sıktığınızda bu listemizdeki koku ve tat alma duyusunu balığın tetikleyerek bu yeme saldırmasını da sağlayabiliriz. Şimdi burada maddeler halinde sıraladığımız olguların bazı yemler birden fazlasını karşılar. Ama her yem bunların tamamını karşılayamaz. Ama bu maddelerden bir yem ne kadar fazlasını karşılıyorsa, mesela şu elimde tuttuğum yem, bakacağım renk tamam, gayet güzel rengi var. Hedeflediğimiz balığın avlamak istediği yeme benziyor mu? Evet, renk olarak uygun. Hatta bunun farklı renklerde olanları da var. Şöyle göstereyim. Günün farklı saatlerinde farklı yemler veya bulunduğunuz bölgeye göre farklı renkteki yemler daha verimli olabilir. Şekil olarak evet, bu şöyle kuyruğunu açıp da hareket etmeye başladığında şekil olarak da tam da bizim hedeflediğimiz balığın avlamak isteyeceği bir yem. Hareket. Bu durağan halde biz bunu iğnesiyle bir misnenin ucuna bağlayıp da denizin dibine sarkıttığımızda hareketsiz kaldığında buradaki maddelerden birini eksiltmiş oluyoruz. Yani tamam, rengi güzel, şekli güzel ama bizim bir de buna hareket vermemiz lazım. Dolayısıyla bunu yatay bir şekilde suyun belli bir derinliğinde şöyle kuyruk sallayarak yüzerek gelmesini sağlamamız lazım ki bunun özelliği odur. Hareket etmeye başladığında şu kuyruğu hafiften açılır ve şöyle hareket etmeye başlar kuyruğu. Avlamak istediğimiz balığı bu hareketiyle cezbederek saldırma içgüdüsünü tetikler. Dolayısıyla bizim buna belli bir hızda hareket vermemiz lazım. Bu nasıl olur? Ya dingimizin, yani servis botumuzu kullanarak şöyle teknemizin etrafında 3-5 tur avlanma turu yapabiliriz düşük hızda. Veya teknemizle seyir esnasında kıyıya yakın bir seyir yapıyorsak uygun saatlerde bu yemlerden oluşturacağımız birkaç iğneden oluşturduğumuz takımı teknenin arkasından düşük bir hızda çekerek bunun uygun hareket kazanmasını sağlayabiliriz. Tamam, bunda hareket de var Ama bunun önünde herhangi bir şapırtı, baloncuk, köpük çıkaracak bir şey yok. Dolayısıyla bu şapırtı maddesini kaldırdık. Parıltı olsun diye üzerinde simler var. Kimisinde o simlerden yok. Onun nedenini de birazdan açıklayacağım. Tamam, parıltı da çıkarabiliyor. Güzel. Şöyle ışığa doğru hafif hareket ettireyim. Umarım görebiliyorsunuz üzerindeki simleri. Küçük parıltılar da var. Üzerine sprey de sıktık. Tat ve koku duyusunu avlamak istediğimiz balığın tetikleyecek. Dolayısıyla buradaki 7 maddeden sadece şapırtı hariç diğerlerine sahip bir sahte yem. Dolayısıyla oldukça başarılı avlar yapabileceğimiz bir yem. Şimdi şu parıltı bazılarında vardır, bazılarında yoktur. Parıltı belki de bu listedeki en fazla üzerinde konuşmamız gereken maddelerden bir tanesi. Bunu şöyle iki örnek üzerinde konuşalım. İki tane sahte yem. Bir tanesi mat beyaz şu. Üzerinde herhangi bir parıltısı yok. Şu ise rengarenk pırıl pırıl. Şöyle ışığa doğru bir tutayım. Üzerinde parıltısı olan bir yem. Peki hangi balıkta hangisini tercih edeceğiz? Eğer avcı bir balık hedefliyorsak, mesela lüfer hedefliyorsak, şimdi Türkiye'deki isimlerini telaffuz ediyorum. Bazen yurt dışındaki arkadaşlar ya Türkiye'de avlanmıyoruz biz başka yurt dışında yaşıyoruz gibilerinden eleştiride bulunuyorlar. Ama lüfer dediğim Türkiye'de çok meşhur olan avcı bir balık olduğu için onun ismini zikrediyorum. Aynı şekilde baraküdayı da bu parıltılı yemle avlayabilirsiniz. O da avcı bir balıktır. Birazdan o avcı balık, işte dip balığı, liman içlerinde avlayabileceğimiz balıklar, onları hep bahsedeceğim. Ama şimdi bu yemleri tarif etmek için lüfer örneği üzerinden gidelim. Lüfer avcı bir balık olduğu için yemin üzerindeki, sahte yemimiz üzerindeki parıltılar onun saldırma içgüdüsünü harekete geçirebilir. Ama levrek benzeri balıklar daha tedirgin, garantici olan balıklardır. Öyle önce yemin gerçek mi değil mi olduğunu anlamak isterler. O tür balıkları ise bu parıltı ürkütebilir. Lüferde bu parıltı onun saldırma içgüdüsünü tetiklerken levrekte ise bu parıltı o balığı iyice tedirgin edebilir. O yüzden mesela levrek avında bu şekilde süt beyaz, mat beyaz olan yemler çok daha verimli oluyor. Dolayısıyla buradaki bu parıltı konusu avcı balıklar için geçerli. Gelin şimdi yemleri tek tek anlatmaya geçmeden önce şu balık çeşitleri, hangi balık nerede bulunur, hangi tekniklerle avcı balıkları yakalarız, hangi tekniklerle diğer balıkları yakalarız, onlar üzerine biraz konuşalım. Bu şekilde, bu sayede her şey kafanızda iyice netleşecek. Şu listeyi de şöyle kenara koyayım.
Bütün konuşacağımız balık avı ile ilgili şeyler bu listedeki maddeler üzerine şekillenecek. O kenarda bir kalsın. Şimdi şöyle bir deniz çizelim. Şu denizin dibi olsun. Şu da denizin üstü olsun. Şurada da bizim teknemiz olsun. Şimdi denizdeki çoğu balık için kendinden küçük diğer balıkların çoğu bulunduğu bölgedeki balıklar onun için yemdir. Ama kendinden büyük, daha saldırgan balıklar için de bir yemdir aynı zamanda. Yani şöyle düşünelim. Şu bir tane balık olsun. Kendinden küçük balığı avlamaya çalışıyor ama ondan çok daha büyük bir balık da gelip onu avlamaya çalışıyor. Dolayısıyla balıklar daha çok deniz dibine yakın bölgelerde olur. Özellikle açık deniz seyirlerimiz esnasında denizin üst kısmında veya üst sularda veya orta sular diyeceğiz. Üst ve orta sularda normal balıkları tutmamız imkansız. Bizim o sularda karşılaşabileceğimiz balıklar avcı balıklardır. Avcı olmayan balıklar ise diplerde, kaya diplerinde, sahillerde, limanlarda hem kendisini güvence altına alacak hem de küçük balıkları yakalayabilecek. O tür ortamları severler. Ama avcı balıklar korkmazlar diğer balıklardan, daha cesur olurlar. Dolayısıyla bizim özellikle açık deniz seyirlerimizde hedefleyeceğimiz orta su ve üst sudaki balıklar avcı balıklar olacak. Dolayısıyla ben yelken seyrim esnasında teknenin arkasından çekeceğim sırtının ucunda parıltılı bir yem takmam lazım. Çünkü parıltılı bir yemden tedirgin olacak balığın orada zaten işi yok. O diplerde, kaya diplerinde, orada burada böyle pusuda kendinden küçük balıkları yakalamaya çalışıyor ve avcı balıkların da kendisini yakalamasına engel olacak şekilde saklanabileceği yerler arıyor. O tedirgin balıklar, şu balıklar orta ve üst suda gezinmezler. Dolayısıyla ben yelken seyirlerimde bu parıltı maddesini de mutlaka hesaba katacak yemler kullanmam lazım. Kaşıklar kullanabilirim veya parlayan böyle hareketiyle ışığı kırarak farklı açılarda yansıtan, balığın dikkatini çekecek yemleri tercih etmem gerekiyor. Peki tamam, orta ve üst sularda avcı balıklar, baraküda benzeri, işte orkinos benzeri balıklar avlayacağım. Peki diğer balıklar nerelerde oluyor? Sadece ben orkinos avlayacak, işte kılıç balığı avlayacak, baraküda avlayacak değilim sürekli. Hoş onlardan da çok kalmadı ya artık. Peki dip balıklarını veya bu daha tedirgin, avcı olmayan balıkları nerelerde bulacağım?
Balıkların en bol bulunduğu yerler, mesela dipte şöyle bir kaya var. Yelkenli teknemle buradan geçerken derinlik şurada okuduğum derinlik 60 metreydi. Şuraya geldim, bir anda bir baktım derinlik 30 metreye düştü. Şuraya geldim, bir daha baktım yelkenlimle seyir yaparken tekrar 60 metreye çıktı. Anlıyorum ki şu ani derin sığlaşan bölgede dipte bir kayalık var, bir yükselti var. Ve o yükseltinin, o kayalığın, muhtemel kayalığın etrafı balık kaynıyordur. Özellikle balıkçılar bu tür kayaların üstüne gelip o kayalığın etrafındaki balıkları avlamak isterler. Az önce de bahsettiğim gibi tedirgin balıklar bu tür kayalıkların etrafını kendilerine yaşam alanı olarak belirlemeyi severler. Buna benzer şöyle bir şey olabilir. Yelkeni ters çizmişim. Şimdi <laughs> bazı arkadaşlar, dikkatli arkadaşlar var. Onlar atlamadan düzelteyim. Şöyle yapayım ki bu tarafa gittiğimiz anlaşılsın. Şu derinlikleri de sileyim. Şurası denizin dibi. Şöyle birden bir yükselti var. Uçurum gibi. Ondan sonra şu şekilde devam ediyor. Şuradan gelirken derinliğe baktım 80 metre. Şuraya geldim yine 80 metre. Biraz ileride bir baktım derinlik 30 metreye düşmüş. Yani aradaki fark kadar 50 metrelik şöyle dik bir yamaç deniz dibinde söz konusu. Bu bölgede yine tedirgin balıkların, avcı olmayan balıkların kendilerine mesken tuttuğu yerlerden biridir. Yine tecrübeli, çevreyi tanıyan balıkçıların özellikle avlanmayı tercih edeceği bölgelerden biridir. Burada da bu bölge oltanızı sarkıttığınızda bu bölgede de verimli avlar yaparsınız. Şimdi bazı balıklar vardır. Şu teknemiz, şurası deniz tabanı ve burası da sahil. Şöyle sahil kesimi. Bazı balıklar ise denizin dibinde dolaşır. Özellikle küçük taşlık, taşların olduğu, işte kum zemini olan bölgelerde dolaşır dipte. Mesela çupra benzeri balıklar buna örnektir. Onlar dipte dolaşır. Dipte bulunan bu kumluk, taşlık alanda dipte bulunan işte küçük yengeçleri, küçük kabukluları, midyeleri yiyerek beslenirler. Özellikle demirlediğiniz koylarda dip takımı hazırlayarak, o takımların hazırlanmasını da detaylı bir şekilde anlatacağım size. Dip takımı hazırlayarak bu dipte beslenen çupra benzeri balıkları avlamanız mümkün.
Dipte avlanan çupra benzeri balıkların tetikleyen unsurları bir konuşalım. Bir kere koku ve tat onlar için önemli. Biz teknemiz durağan olduğu için, herhangi bir hareket vermediğimiz için yemimiz dipte duruyor. Balık geliyor, yeme yaklaşıyor, koklamaya fırsatı var. Yem hareket etmiyor hızlı bir şekilde. Hatta bir ağzıyla şöyle bir yoklayıp tadını almaya çalışıyor. Gerçek yem midir, yiyebilir miyim, yiyemez miyim diye. Koku ve tat dolayısıyla bizim için önemli. Parıltıymış, şapırtıymış, hareketmiş. Hareket evet belki ama çok fazla önemli değil. Şekil ve renk önemli. Şimdi şunu da unutmayın. Demirlediğimiz koyda derinlik çok fazla değil. Hani geçen videoda ben size bir şey söylemiştim. Belli bir derinlikten sonra renkler kaybolmaya başlar. Işık, güneş ışığı azaldığı için. Mesela 8-10 metrede kırmızı ışık artık siyah, kırmızı renk artık siyah döner. Ama bizim demirlediğimiz koylarda genellikle bu kadar renklerin kaybolacağı derinlikler olmayacak. Genelde neydi? 8-10 metre civarına maksimum demirliyorduk. Dolayısıyla renk ve şekil de bizim için önemli. Ama en önemlisi koku ve tat. Dolayısıyla bu tür çupra benzeri dipte avlanan balıkları tutmak için benim sahte yem kullanmam çok da mümkün değil. O zaman ne yapmam lazım? Gerçek yem kullanmam lazım. O balığı cezbedecek gerçek yem kullanmam lazım. Ama seyirlerimiz sırasında üst ve orta sudaki avcı balıkları hedeflediğimiz için parıltılı yüzme hareketini düzgün yapan, ki buna balıkçılıkta aksiyonu diyoruz. Yemin aksiyonu doğru olan yemler kullanırsam şansımı yükseltmiş olurum. Az önce de dediğim gibi ani derinlik, ani derinleşen veya sığlaşan yükseltilerin, kayalıkların veya yamaçların, su altındaki dipteki yamaçların çevresi de normal tedirgin balıkların bolca bulunduğu alanlardır. Oralarda da onlara uygun şekilde takım hazırlayacağım. Bir sonraki videoda size tek tek bütün yemleri, dediğim gibi belki 40-50 çeşit yemi buradaki maddeler ışığında değerlendireceğim. Hangi yem farklı renklerde söz konusu olacak, hangi özelliklere göre ön plana çıkıyor, hangi yem nerede kullanılmalı, onun üzerine tek tek konuşacağız. Yemleri birebir göstererek ve bazı yemler için size mutlaka bu yemi alın diyeceğim. O benim mutlaka bu yemi teknenizde, çantanızda bulundurun dediğim yemleri bir yere not alırsanız o kadar fazla çeşit sahte yem var ki kafanızın iyice karışmasına belki bir nebze engel olmuş olabiliriz. Ama her yemin, sahte yemin kullanılabileceği, efektif olduğu zaman ve bölge mutlaka vardır.
Onu da aklınızdan çıkarmayın. Ama balıkçılar arasında da bir atasözü vardır. Meşhur bir laf vardır. Sahte yemler balık avlamak için üretilmez, balıkçıyı avlamak için üretilir. Bu sözün de biraz düşününce büyük ölçüde gerçeklik payı var. Yani ışıl ışıl, pırıl pırıl sahte yem çeşitlerin arasında bir alışverişe gittiğinizde çoğu balıkçı kendini kaybedip hiç gereksiz masraflara da girebiliyor. Dolayısıyla bu sahte yemler balıkçıyı avlamak için mi, balığı avlamak için mi? O konu tartışılır. Şimdi bir de zamanlama önemli. Şimdi balıkları iki çeşite ayırdık ya. Bir avcı balıklar, yani orta suda ve üst suda avlanan balıklar. Bir de dipte, kayalıklarda, işte yamaçlarda, sualtı yamaçlarında, kayalık altlarında, diplerinde dolaşan biraz daha tedirgin balıklar var. Bunların hangisi ne zaman avlanır? O konu üzerine de bir konuşalım. Sabah 6'da 06.00'da güneş doğuyor. Gün doğumu. Güneşin doğuşu. Güneş doğmadan eksi 2 saat diyelim önce. Yani saat 04'te başlayacağız. Güneşin doğuşundan bir saat sonrasını da ekleyebiliriz. 07.00. Güneşin doğuşundan 2 saat öncesinde başlayan ve güneşin doğuşundan 1 saat sonrasına kadar süren 3 saatlik periyot genelde tedirgin balıkların en verimli yakalandığı, avlandığı saattir. Yani tedirgin bir balık tutmak istiyorsak güneş doğuşundan 2 saat önce başlayacağız avımıza veya bu aralıkta avlanma saati seçeceğiz. Eğer avcı bir balık hedefimizse, yani seyir esnasındaysak, orta ve üst suda avlanacaksak, o zaman da en verimli zamanı avımızın diyelim ki akşam 20'de, saat 20'de, yani akşam saat 8'de güneş batıyor. Bu sefer tam tersi eksi 1 saat diyeceğiz. Ne yapıyor? 19'da ve artı 2 saat diyeceğiz. 22. Yine bu aradaki 3 saatlik periyot, akşam 3 saatlik periyot, avcı balıkların hedefleyerek av yapacaksak en verimli olduğu, balık tutma ihtimalimizin en yüksek olduğu saattir. Yine 3 saatlik periyot. Bu demek değildir ki sabahki 3 saatlik periyotta da bir şansımızı deneyip avcı balık hedefleyen takımları denizle buluşturabiliriz. Tam tersi örnekte de akşamki 3 saatlik periyotta da daha tedirgin balıkları için de şansımızı deneyebiliriz.
Ama temel prensip işte demir yerindeysek, çupra benzeri dip balıklarını avlamayı düşünüyorsak veya bir liman içindeysek, levrek gibi balıkları yakalamak istiyorsak sabah o gün doğumu esnasındaki 3 saatlik periyot bizim için en verimli olan zamandır. Dediğim gibi seyirlerimiz esnasında ise akşamki verimli 3 saat periyodunu da şansımız denememiz daha kolay olacaktır. Dediğim gibi bir sonraki videoda artık sahte yemler üzerine detaylı konuşacağız. Elimde çok fazla çeşit sahte yem var. İçlerinden sizin için seçeceğim dediğim gibi bir 40-50 tane. Üzerine tek tek konuştuğumuzda zaten şuradaki 7 maddeyi anlamlandırmış olacağız. Bütün avlanma planımızı şekillendirmiş olacağız. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.